Dostlarım, selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Dostlarım, bugüne kadar hep İzmir Otogarı'nın içini, İzmir Otogarı'nda bagaj yerlerini, yani dinlenme yerlerini, tamir yerlerinin videosunu çektim ama İzmir Otogarı'nın hiç dış videosunu çekmemişim. Yani dışarıdan görünüşünü çekmemiştim. Şimdi siz değerli takipçilerime İzmir Otogarı'nın dışarıdan görünüş videosunu sunacağım. Bu videomu beğendiyseniz beğenilerinizi, yorumlarınızı ve en son abone olmanızı bekliyorum. Ve şimdi videomuza geçelim. Sevgili dostlarım, şu an İzmir Otogarı'nın dış bölmesindeyiz. Yani dışarıdan görünüşündeyiz. Arkadaşlar, İzmir Otogarı'nın dışarıdan bakılışına baktığımızda gördüğünüz gibi bu üst tarafı yolcularını indirme peronu, yani İzmir dışından İzmir'e gelen otobüslerin yolcularını indirme peronu. Arkadaşlar, alt tarafa baktığımız zaman şu kısım, alt taraftaki kısım yolcularını alıp da götürme yeri. Burada peronlara girip farklı illere, farklı şehirlere, farklı köylere giden araç bindirme yerleri. Dostlarım, şimdi burası Kamil Koç'un özel otogarı, yani otogar içerisinde özel yeri. Arkadaşlar, şimdi aşağı doğru inelim. Arkadaşlar, şu gördüğünüz alanda İzmir'in ilçelerine giden minibüslerin bulunduğu yerler. Bunlar neresi? Ödemiş, Kemalpaşa, Gaziemir, Urla, ondan sonra farklı bölgelere gidilecek olan yerlerde bulunanlar minibüslerin alanları. Yine bu bölgeye baktığımızda burada otobüslerin temizlik yapılması için koyulup da otobüs personeli tarafından temizlik alanı. Onun arka tarafına baktığımızda orada bakım alanları mevcut. Otobüslerin yoldan geldikten sonra motor kısımları, ondan sonra tekerlek aksamlarını bakımlarının yapıldığı yerler. Yine onun arka tarafında benzin istasyonu bulunduğu yerler. Onun hemen sağ tarafında otobüslerin yıkandığı yerler.
Gördüğünüz gibi İzmir Otogarı'nın dışarıdan görünüşü bu şekilde. Arka tarafa baktığımızda gördüğünüz gibi şemsiyelerimiz mevcut. Güneş ışınlarından korunmak için şemsiyeler dizayn edilmiş. Yine karşı tarafta otobüslerin bekleme alanları, yolcuları indirdikten sonra temizlik yapılan yer ve ayrıyeten otobüs personellerin dinlenme alanları. Şimdi onu yakından bakalım. Dostlarım, işte gördüğünüz gibi otobüslerin seyahati bittikten sonra beklediği alan. Burada otobüsler temizleniyor. Burada otobüsler personelleri dinleniyor. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir de otogarın arka kısmını çekeceğim sizlere. Sevgili dostlarım, burası da yolcu firmalarının yolcularını indirdikten sonra servis alanları. Burada yolcular hangi bölgeye gidiyorsa o bölgede servislerine binip gidiyorlar. Rahat bir şekilde, huzurlu bir şekilde. Gördüğünüz gibi terminal servislerinin bulunduğu alanlar. Yine karşı tarafa baktığımızda karşı tarafta taksi durağını görmektesiniz. Burada Kamil Koç, Esadaş, Metro Turizm'in servislerin bulunduğu yerler. İşte gördüğünüz gibi otogarın alt kısımları. Burada gördüğünüz gibi yolcularımızın eşyalarını taşıyan el arabacısıyla ekmeğini kazananlar. Burada gördüğünüz gibi Burada gördüğünüz gibi oturma alanları, aile bahçe yani özür dilerim, oturup da çay içeceğiniz, yemek yiyeceğiniz alanlar mevcut. Büfelerimiz mevcut. Arkadaşlar, konuşmam biraz size tuhaf gelebilir. Her videomda dile getiriyorum. Benim konuşmam bu şekilde. Sakın ola ki bu heyecandan yapıyor demeyin. Bilginiz olsun. Dostlarım, gördüğünüz gibi arka taraf bu şekilde. Dostlarım, bu arka taraf yolcularımızın rahatı ve huzuru için, yola çıkmadan önce karnını doyurması için bir alan.
Yani dayılarımın önce ayarlasınlar ondan sonra.
Yine bu tarafta taksi durağı mevcut. Burada gördüğünüz gibi oturma alanları. Dostlarım, videomu bitirmeden önce şunu söylemek istiyorum. Fazla bir vakt, yani sınırlı sayıda vaktim olduğu için video çekemiyorum. Bu videomu beğendiyseniz eğer like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.